Arkadaşlar bugün sizlerle e, kalbin içine batırılmış gül çizeceğiz. Başlayalım. Evet, şöyle çiziyorum. Şöyle damlacık galiba bu, evet. Buradan kalbin devamını çizelim. Ben şöyle güzel bir kalp çizelim. Evet, şöyle. Şöyle bir gül çizelim. Aslında bu bir ok da olur ama gül. Şu güzel bir gül. Şöyle bir kalp. Evet, şöyle bir parlaklık hissi verelim. Ee, ben bir boya getireceğim. Bir dakika. Geldim. Şimdi hmm, kalbi değil de gülü kırmızıya boyamak istiyorum ben. Gülü tam şurasından kırmızıya boyuyoruz. Bir de sapını da yeşile boyayalım. Tam bir gül sapı. İyi bir yeşil renk tonu. Ve damla yapalım.
Ee... <laughs> Bir dakika. Kalbi boyasam mı ya? Kafam karıştı. Ben kalbi boyamak istemiyorum ya. Böyle daha güzel olur gibi. Şöyle hafif yapabilirim. Aynen. Böyle. Kalbi boyasam mı ya? Ya da <laughs> çok kafam karıştı. Hmm. <laughs> Of, boyamayacağım ya. Ya da boyayacağım boyayacağım. Ben onu pembeye boyamak istiyorum.
Boyama boyama.
Ninem dedi de fikir verdi. Ben onun dediğini uygulamak istemiyorum. Boyuyorum. Sivriltelim hemen.
Bu video olmadı. Kapat.
Oldu oldu. Neyse annem gülme krizine girdi.
Olmaz.
Nenem de güldü. Bir şey olmadı. Devam ediyor resim.
Tekrar et çocuğum. Tek, sil tekrar yap.
<laughs> Ya neneme bak ya. Bana bir şey demeye çalışıyor. Ne güzel resim çizdim. Ne var ki benim resimde? <laughs> Şu an komik konuşmalar yapıyoruz. <laughs> Baya komik ya. Anneanne ne olmadı videonun?
Bak şimdi.
<laughs> Neyse güzel oldu. Evet arkadaşlar, videom bitmiştir. <laughs> Beğenin bence çünkü çok komik bir video oldu. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.